Ahmet Mithat Efendi'nin Felatun Bey ile Rakım Efendi romanı. Ahmet Mithat Efendi, Türk Edebiyatı'nın en üretken yazarlarından birisidir. O yüzden ona yazı makinesi diyebiliriz. Hace-i Evvel ismiyle anılır. Yani ilk öğretmen, eserlerinde didaktik bir üslubu vardır. Matbaa kurmuştur. O yüzden çok sayıda eser kaleme almıştır. Aynı zamanda Tercüman-ı Hakikat isminde döneminin en çok okunan ve en uzun soluklu gazetelerinden birine de imza atmıştır. Letaifi Rivayat isminde türünün ilk örneğini teşkil eden bir hikaye kitabı ortaya koymuş. Romantizmden etkilenmiştir Ahmet Mithat Efendi. Gelin çok sayıda roman yazmış olan Ahmet Mithat Efendi'nin en önemli eseri Felatun Bey ile Rakım Efendi'yi inceleyelim. Bu roman yanlış batılılaşmayı ele alan ilk eserdir. Yani ilk alafrangalık eleştirisi bu eserde karşımıza çıkar. Bu yönüyle sosyal roman demek doğru olur. Aynı zamanda eser romantik romandır. Bunu nereden anlıyoruz? Felatun Bey ile Rakım Efendi'nin kıyaslanması şeklinde ilerler roman ve yazar açık bir şekilde iyinin yanında yer alır. Bize sosyal bir mesaj vermeye çalışır. Yani sanat toplum içindir fikrinde ısrarcıdır. Her kesimden insana romanda yer verilir. Günlük bir dil kullanılır. Bunların tamamı romantizmde görmeye alışık olduğumuz şeylerdir. Yani Ahmet Mithat romantik eserler kaleme alan bir yazarımız. Gelelim olaya. Olaylar İstanbul'da geçer. Batılı hayat tarzını yaşam biçimi haline getirmiş olan Mustafa Meraki Efendi'nin bir oğlu ve bir kızı vardır. Çocuklarına iyi bir eğitim vermeye çalışan Mustafa Meraki Efendi, oğlu Felatun Bey'in eğlence düşkünlüğünü, Batı hayranı oluşunu gözlemler. Ama büyüdüğünde artık elinden bir şey gelmez, onu durduramayacağını anlar ve yaptıklarından pişman olur ve pişman olarak ölür. Felatun Bey büyük bir mirasa konar. Fakat hızlı bir şekilde babasının mirasını tüketir. Zar zor bir memurluk bulup hayatını kazanmaya çalışır. İlk bölümde Felatun Bey'in hayal kırıklığıyla biten yaşamını okuruz. İkinci bölümde ise Rakım Efendi çıkar karşımıza. Orta halli bir ailenin oğlu olarak yaşam mücadelesine girişir Rakım Efendi. Akıllı tutumlu biri olarak çalışmasının karşılığında iyi yerlere gelir. Canan adlı küçük bir cariye satın alır ve aralarında duygusal bir bağ başlayınca onunla evlenir ve mutlu bir hayatı olur. Gördüğünüz gibi yazar iki karakter ortaya koyar ve bu iki karakterden birinin tarafını tutarak bize yol göstermeye çalışır. Bu eserde Ahmet Mithat Efendi, Felatun Bey üzerinden zenginliğini görgüsüzce gösteriş yapma aracı olarak kullanan herkesi eleştirmiştir. Özellikle batılılaşmayı ve serbestliği bu şekilde anlayanların sayısının çok olduğu ve özünü korumak isteyenlerin cahil, gerici gibi damgalar yediği bir dönemde romanın böyle ilerlemesi o dönem için son derece önemlidir.
1875 yılında kaleme alınan bu eserle Ahmet Mithat Efendi, Hacı Evvel unvanının hakkını vermiştir. Felatun Bey, Bey unvanıyla Batı'yı, Rakım Efendi, Efendi unvanıyla Osmanlı'yı, yerliyi, milliyi temsil etmiştir. Batılılaşmaya karşı olmayan Ahmet Mithat Efendi nasıl batılılaşmamız gerektiğini bu eserle öğretmeye çalışmıştır. Teknik yönden kusurlu bulunan bir eserdir. Çünkü Ahmet Mithat sıklıkla romanı kesmekte, nasihatlar vermektedir. Buna rağmen ilkleri teşkil eden bir eser olması nedeniyle okunmaya fazlasıyla değer bir eser olarak değerlendirmek mümkün.